Arkadaşlar.
Neden bu kadar heyecanlısınız?
Çünkü benim de benim var.
Doğum günün olacak. Şimdi doğum gününde nasıl giyineceksin Mert?
Şamaske.
Pijama maskeliler. Bakalım biz doğum günü için Mert'e ne süslemeler aldık. Evet. İşte böyle birer şapkamız var.
Ve balonu.
Pijama maskeli. Kedi çocuk balonu, bunu şişireceğiz. Kocaman olacak. Böyle bir tane iyi ki doğdun yazan pijama maskeliler flamamız var. İşte böyle olacak.
Aç aç bunu aç.
Bir tane tavana asmaya süslerimiz var böyle.
Açar mısın?
Bakın.
Bir de örtmek için bunlarımız var.
Kertenkele. Evet. Kedi çocuk, baykuş kız. Bunları da küçük keklerimize, çikolatalarımıza takacağız. Karakterler. Ve bir sürü de balonumuz var. Hepsini şişireceğiz. Yeşil, mavi, kırmızı.
Bir de kendi balonum var.
Bir de bunu aldık. Mert doğum günü pastasını üflerken bir patlatacağız bunu. Bom diye. Ne olacak?
Evet.
Sürpriz. Bir de bunlardan aldık bir sürü. Bakalım bunlar nasıl çalışıyormuş bir göstersin Mert de Minel bize. Oo! <laughs> Kurbağa gibi dili çıkıyor Mert'in. Minel bakayım sen üfleyebildin mi? Hop! Kurbağa oldu bunlar, kurbağa. Kurbağalar böyle dilini uzatarak ne yakalıyor Mert?
Şimdi de
<laughs> Sinekleri. Ay ay Minel üfleyecek hadi. Hadi. Hadi üflesin. Evet, yarın doğum gününde bunların hepsini bu masaya, odamıza asacağız. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Doğum günümüze mutlaka videomuzu izleyerek siz de katılın.
aa bu kızı.
Takıldı mı? Olsun. Şimdi burayı süsleyince de size göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bir hoşça kal diyelim arkadaşlara. Üfleyin bize doğru hadi. Hoşça kalın, görüşürüz. Pijama maskeliler.